Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bu videoda iki bin yirmi dört Yıldırım Satranç Turnuvası'ndan çok heyecanlı bir maç analiz edeceğiz. Magnus Carlsen Hans Niemann'a karşı oynuyordu ve hadi bakalım ne oldu. Hans beyaz taşlarla oynuyor. E dört, E beş, at F üç, A C altı, fil C dört. İtalyan savunması. Magnus sağlam oynuyor. H üç. Yani çok sakin bir pozisyon. H altı. Siyah henüz karar veremedi, yani D beş, D altı mı oynayacak? Ve Magnus yine de sağlam oynamayı tercih etti. D altı. Kale E bir. Ondan sonra beyaz normalde at D iki, at F bir, at G üç oynamak istiyor. Kale E sekiz. Evet, iki taraf yani çok sakin oynuyor. Hiçbir risk yok. Hiçbir taktik yok ama bakalım ne olacak. Fil E yedi profilaktik bir hamle. Belki yani gelecekte de beyaz yani D dört tempoyla oynamak istiyordu. Magnus bunu engellemek istedi. Ee, at A beş var mıydı siyahın? Şey merak ettim. Yani niye siyah at A beş oynamadı? Yani ben kesinlikle şu C dörtteki filden kurtulmak isterdim. Ama Magnus fili altı oynadı. Aynı şey oldu. Yine de e, beyazın fili tahtadan gitti. Ve D dört. E, çok standart bir pozisyon. E, beyazın tehdidi tabii ki D beş. Siyah E dört oynarsa e, beyazın merkezi daha güçlü olacak. Almazsa da belki beyaz daha alan kazanabilir. Yani D beş, C dört, yani öyle bir şey. Ve Magnus almak istemedi. Yani dediğim gibi alsaydı E D dört, C D dört ve beyazın merkezi daha güçlü kalırdı. Şimdi aldı. Şimdi aldı çünkü e, beyazın C D dört artık olmazdı. A D dört, A D dört, kale dört yüzünden. Yani beyazın e, fili E D ikiyi kapatıyordu kale için. O yüzden Magnus şimdi aldı D dörtte. Fil D dört aldı Hans. Um, beyazın daha merkez kontrolü var. Ama siyahın durumu hala çok çok sağlam. Beyaz kesinlikle at F beş zıplamak ister ama o zaman E dörtteki piyon zayıf kalır yani. Magnus düşünüyor. Um, at D dört mu? Fil D dört mu? Karar veremiyor. Yani seçenek var. Seçenek hayatta hem iyi hem kötü bir şey yani.
Blitz'te belki yani seçenek kötü bir şey. Çünkü yani tek hamleleri oynamak daha kolay. Ve atla aldı. Yani güçlü filini e, bırakıyor A yedide ve C altı güzel bir hamle. Belki gelecekte de yani D beş fil B sekiz oynayabilir. Belki. Vezir B üç. Beyaz da um, taşlarını oyuna getiriyor. Vezir B üç, vezir B yedi bir tehdit var. Yani siyah onu savunmak zorunda. Kale B sekiz, kale D bir. Güzel. Yani beyazın pozisyonu gayet güzel görünüyor. Bütün taşlar oynuyor. Merkez kontrolü var. Ve belki gelecekte de beyaz E beş sürebilir. Yani şu an beyazın pozisyonu daha beğeniyorum. Ve Hans'ın zaman avantajı var. Yani iki dakika otuz saniye. Magnus'un sadece bir dakika kaldı. Kale E altı. Vezir C iki. Ee, niye vezir C iki emin değilim. Ha, belki at F beş zıplamak istiyor ve E dört, E dörtteki piyonu savundu. Böyle düşünüyorum. Hmm. Evet, Hans büyük ihtimalle at F beş zıplamak istiyor ama zıplarsa eğer yani yani tehdit görünmüyorum, e, görmüyorum demek istiyordu ama Magnus onu engelledi tamamen. Vezir C bir, H altıdaki piyonu saldırdı. Şimdi şah G sekiz mi, şah H, şah G yedi mi, şah H yedi mi, şah G yedi oynadı. Magnus vezir F dört. Beyaz bütün taşlarını şah tarafına getiriyor ama sanki siyahın durumu hala sağlam. Um, Magnus'un Magnus baskı altında. Ne zaman var ne yani pozisyon çok çok iyi. At H dört. Okey. At F beş bir tehdidi ve tabii ki Magnus bunu yani yarım saniyede görüyor. Şah H yedi ve geri gidiyor. Tamam. <laughs> Hans onunla o hamleyle ne yapmak istedi emin değilim. Sadece tempo, tempo kaybetti. E beş, at D beş. Hmm. Siyahın atı artık çok iyi kalıyor D beşte. Çok güzel bir kare. Yani vezirle gitmek bir yere zorunda Hans. Nereye gidiyor? Vezir G dört. D beş. Kale E beş. Niye D beş almadı emin değilim. Yani kesinlikle siyahın fili çok aktif kalırdı A yedi G bir çaprazında. Ama şimdi kale beşten sonra beyazın piyonu çok kötü D dörtte. Yani izole bir piyonu var. Fil B sekiz çok güzel bir hamle. Ve görüyoruz beyazın um, avantajı yani Bir yere gitti. Artık büyük ihtimalle siyahın avantajı var. Risk yok. Taşlar artık e, değiştirmiş oldu. E, oyun sonu gibi görünüyor bu pozisyon. Ve şimdi beyaz vezir altı oynarsa eğer, yani siyah risksiz bir şekilde kazanmak için oynayabilir. Vezir E yedi tabii ki Magnus taşlarını değiştirmek istiyor ve bunun dışında beyazın at G beş e, tehdit vardı. Aldı e, Hans ama yani dediğimiz gibi artık siyah kazanmak için oynuyor ve zaman o kadar önemli değil böyle pozisyonlarda. Niye? Çünkü e, elle oynamak o kadar zor değil. Vezirler yok. E, e, zayıflık belli. D dörtteki piyon mesele. Ve Magnus e, ve zaman kontrolü üç artı iki. Magnus hala zaman kazanabilir. Kaledeydi ve görüyoruz Magnus zayıflı, zayıf piyona karşı oynuyor. At E altı aynen öyle. At C iki ve görüyoruz siyahın bütün taşlar aktif, beyazın bütün taşlar pasif oldu. E, durum açık ve biliyoruz açık durumlarda fil attan daha iyi bir taş. Şah D üç ve C beş. Dördüncü defa vuruyor zayıf piyonu Magnus. Hans düşünüyor. Artık savunamaz bu piyonu sanki. Yani at beş zıplayabilir ama ondan sonra yani kale D sekizden sonra yine de tehdit yok ve D dörtteki piyon zayıf. Zaman eşit oldu ve Hans baskı altında. Aldı. At G beş. Materyal eşit ama siyahın taşları çok çok daha aktif. Fil canavar, at canavar, kale canavar. Yani at E dört, at F iki tehdit. Atla beyaz oynamaz kale D bir yüzünden. Emin değilim. Yani at H üç de fikir var. Evet. Evet, görüyoruz Hans çok e, sinirli oldu. Ne, ne zaman var artık, ne, ne pozisyon var. Ve Magnus'a karşı oynuyor. Kale F bir. Şah piyonu bile almadı e, Magnus. Başka bir şey görüyor. Niye piyonu almadı? Emin değilim. Şah. Aa, at E dört. Orada da zayıflık buldu. Hem at B iki hem fil D dört e, tehditleri var. Şah, şah ve aldı. Artık at C dört tempo ile gelecek. Aha, beyazın at D beş de var, fikir var. Atlar çok tehlikeli e, taşlar. Blitz'te özellikle.
A C beş. Magnus piyonu kazandı ve e, geri gitti. Hem durum daha iyi hem materyal daha var. Yine de zıplamaya devam ediyor. At D dört belki. Belki yine de at G beş yapabilir. Ondan sonra at D dört ve G beş. Okay. F üç. Yani tamamen kayıp beyaz için bu durum. At F dört. Magnus giriyor. At H üç ise kale H bir, kale H altı mı? Evet, almıyor o piyonu. Beyaz at D yedi, şah E altı mı istiyor? Evet, öyle bir şey istiyordu ama evet şah E altı geri ve şah F yedi. Tabii ki Magnus tekrarlamak istemiyor. G F beş, şah F altı. Artık A D yedi ise şah F beş. Okay. Yani kazanç siyah için. İki geçer piyonu var şah tarafında. Ama Blitz'te her şey olabilir. Beyazın hala iki at var ve konuştuğumuz gibi atlar çok tehlikeli Blitz'te. Ama Magnus o atları iyice e, kapatıyor. Yani fil G yedide çok iyi kalıyor. Ya da C üçte şimdi. Görüyoruz fil beyazın atını tamamen kontrol ediyor. Beyazın atı hiçbir yere zıplamaz. O yüzden açık pozisyonlarda filini, yani atı değil filini tercih ederiz. A dört, beyazın geçer piyonu var ama siyahın kalesi onu durduruyor. Ve aynı zamanda Magnus da geçer piyonu e, koşturuyor. E, bakalım. iki saniye, bir saniye yani oynayabildi e, Hans. Okey, burada çok kolay bir şekilde kazanç bu durum. Bunu biz de kazanabiliriz. Kale A dört, ondan sonra piyonlar gidiyor ve bu kadar. Sanki Magnus kazandı burada. Ve zaman da var. Evet. Terk ettim Hans. Ne söyleyebiliriz? Um, evet, Magnus iyice koydu e, şahını. Evet, Hans iyi oynuyordu. Zaman avantajı vardı. Ama biraz fazla hızlı oynadı ve avantajını kaybetti ve tutamadı o um, oyun sonunu. Magnus'u tebrik ediyoruz.